Ya. Vallahi hakimim Allah'tan dün vermedi bu işi ya. Asım abi ilk mi? Türkiye'de ilk alan il belediye değil mi?
Şu anda öyle.
Allah hayırlı mübarek etsin. Bir daha ilk almayacağım.
Hayırlı uğurlu olsun başkanım.
Allah razı olsun abi.
Kazananı Sayın Rasim Arı'ya mazbatasını vermek üzere burada toplanmış bulunmaktayız. 1 Ocak 2024 tarihinden 31 Mart 2024 tarihine kadar zorlu bir süreci tamamladık. Ve seçmenlerin kararıyla Rasim Arı Nevşehir Belediye Başkanı olmaya hak kazanmıştır. Kendisini konuşmalarını yapmak ve mazbatasını takdim almak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Kıymetli hakimlerim, adliyemizin kıymetli personelleri, değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle şu rozeti bir çıkaralım. Ali İhsan Başkanım neredesiniz? Şu rozeti bir alın başkanım buradan ben. Buradan başkanım. Rozetimizi bir alın başkanım. Düne kadar, yani 31 Mart akşamına kadar İYİ Parti Nevşehir Belediye Başkanı adayı idim ve biraz sonra kıymetli hakimimizin mazbatamızı teslim etmesiyle birlikte artık Nevşehir'in belediye başkanıyız. Yani hiçbir siyasi partinin değil, bu şehirde yaşayan 124 bir insanın, her bir ferdinin ortak olduğu bir şirketin geçici, onların verdiği vergilerle maaş alan bir personeli, kamu personeliyiz. Bu kadar. Dolayısıyla asıl biz değiliz, asil millettir. Dolayısıyla patron millettir. Bu seçimi ben kazanmadım. Nevşehirli kazandı. Nevşehir'in demokrasisi kazandı. Nevşehir demokrasisi Türkiye'ye bir örnek tavır sergiledi. O yüzden her bir hemşerime sizlerin huzurunda teşekkürlerimi iletiyorum. Ve bundan sonraki düsturumuz şudur. Şeyh Edebali'nin Osman Bey'e verdiği nasihatlar düsturumuz olacak. Akşam belediyemizi teslim aldığımızda zaten o düsturu bir kez de yazılı, sözlü olarak tamamıyla ifade edeceğim. Burada uzun tutmamak adına bunu ifade ettim ama düsturumuz odur. Artık seçim bitmiştir.
Defter kapanmıştır. Artık Nevşehir'in lafa değil, icraata ihtiyacın olduğu, artık Nevşehir'in siyasi ayrımcılığa değil, birlikteliğe, kardeşliğe, ortak akla ve herkesi bağrına basan bir tavra ihtiyaç var. Oy versin veya vermesin. Hangi siyasi partiye mensup olursa olsun artık geçmiştir. Oy vermemiş olabilir, muhalefet etmiş olabilir ama belediye her bir fert için devletin ödenek gönderdiği sadece X bir siyasi parti mensuplarına hizmet etme makamı değil, bu şehrin her kıymetli öz evladına hizmet etme vakti. Biz Nevşehir'de bir gönül ittifakı kurduk. Türkiye'de gerçekleştirilmeyen, gerçekleştirilemeyen bir ittifakı Nevşehir'de kurduk. Nevşehir'de siyaset ayrımcılığı, parti ayrımcılığı yok. Benim için siyasi parti meseleleri kapanmış. Rakip olduğumuz adaylarla seçim dönemindeki her şey kapanmıştır. Seçim döneminde bazen kırgınlıklar, kızgınlıklar, söylemler, şunlar bunlar olmuştur. Onların hepsi artık geride kalmıştır. Bu dakikadan itibaren biz Nevşehir'in güvenine layık olabilmek için, Nevşehirli'nin mesajını net bir şekilde alarak, çünkü Nevşehir'de bütün siyasi partiler tek bir isim üzerinde ittifak etti. Her biriniz de bunu sonuçlardan zaten gördünüz. Daha detaylı analizleri yapılacaktır elbette bunların ama o yüzden artık Nevşehirli sağına soluna baktığı zaman kendi kardeşi, evladı olarak bir adamı göreceklerini, kendilerine tebessüm ettirecek, kendilerinin yüzünde gülücük oluşturacak bir tavırda bir belediye başkanı değil, hizmetkar göreceklerini söyleyebilirim. Zaten mazbatamızı almadan da Nevşehir'de bunun ayak izlerini gördünüz zaten. Şükürler olsun. Dün gece tek başıma yine sokaktaydım. İftar vakti herkesi atlattım, yine beraberdik. Aynı dünkü Rasim aynen devam. Tek fark Nevşehir'in tamamı ittifak halinde. O yüzden biz de o teveccühe, o sevgiye, o güvene layık olmak zorundayız. Buna göre davranacağız. Akşam zaten detaylı konuşuruz. Bütün özellikle bu seçim süreci içerisinde adliyemiz, seçim kurulu gerçekten büyük gayret gösterdi, büyük fedakarlık. Dışarıdan siz görüyorsunuz, aman niye şunu şöyle yapmıyorlar, niye bunu böyle yapmıyorlar, şöyle yaptılar, böyle yaptılar diye gelin bir de onlara sorun. <laughs> Yüz binlerce oy, yüz binlerce oyun tasnifi, oradaki itirazlar, aday belirleme süreci, herkesin birbirini seçim döneminde <coughs> vay billboard, vay bayrak, vay siyasete aykırı söylem nedeniyle sürekli itiraza getirdiği, onların da insan oldu. O yüzden kıymetli hakimimizin huzurunda bütün seçim kurulundaki görev yapan hem şoföründen en üstüne kadar ve Adliye Teşkilatı'nda başsavcımız, ağır ceza reisimiz de dahil olmak üzere her birisine, özellikle seçim hakimimize çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı arz ediyorum. Her birinizi sevgiyle, çok saygıyla selamlıyorum.
Sayın İlçe Seçim Kurulu Başkanımız Ayhan Tetik'i mazbatayı vermek üzere kürsüye davet ediyorum.
Melek Hanım, Melek Hanım gelir misin? Olur değil mi? Melek Hanım da gelsin. Başkanım.
Biraz geriye.
Öyle mi? Evet, hocam gel. Tamam mıyız? Doğru verdik mi konusu? Unutmuş olabilirim uzun süredir. Gerçi hiç inmedik. Hemen bakıyorum. Başkanım çok teşekkür ederim. Bu. Bravo. Ya bu kırmızı ne olacak? Turkuaz mı olacak? Turkuaz, turkuaz. Bunları biliyorsunuz değil mi? Bak bu adam niye boş yere yumruk kaldırıyor demeyin. Bu şehir. AK Partilisi, MHP'lisi, CHP'lisi, İYİ Partilisi, Saadetlisi, Geleceklisi, Devalısı, her siyasi parti ve her sosyal ekonomik gruptan insanları teslim eden şehir, şehrin ortak yumruğu bu.
Hayırlı olsun.